Küf kokan kentin iki masalsız çocuğu gibi kala kaldık ortalık yerde. Yakarken taştan yürekli insanlar bezden bebekleri, sahipsiz kemiğe sevdalı şehrin köpekleri, çakma bir sevda filmi sahnede. İnancım üstüne ve tüm kutsal değerler üstüne yemin ederim ki, sahte bu gözyaşları, sahte bu alkış sesleri. Damlaya damlaya kül oluyor susmak. Reddine, dar ağaçları tan vaktinin kızıllığında yastığımda. Yüreğimin tesellisi çoktan yırtılmış. Sessizliğime bıçak vuruyor kabahatim. Kan sızıyor maziye, yaralı bir kuşun kanadında. Soluğumun sesinde kavruluyor tüm acılar. Artık ölüme gebedir seni sevmek. Her aşk iz bırakıyor. Ne kadar kaçarsan kaç, ne kadar gizlersen gizle. Unuttum sansan da, bitti ve gitti desen de, ne dersen de, kendini kandırırsın. Her aşk ölümsüzdür. Bir gün sen de anlarsın, benim gibi sevdiğinde durur zaman. Sever sen de sevilmezsin, anlarsın o zaman. Hatırlarsın, soğuk bir çay bardağına dokunduğunda, buğulu pencerede süzülürken bir damla ve karışır başka bir damlaya usulca. Süzülür ağırlaştıkça aşağıya, sevdanın saçlarına akar parmaklarının kördüğüm, dokunamamak, avuç içlerimde başlayıp da işler ta iliklerime kadar. Dokunamamak sevdiğine kahrolası kader. Hatırlarsın hayatın dibine vurunca, zehir zemberek düşerken takvim yaprakları, bırakın bahtiyar olsun tüm gidenler. Akşam alacasında bildim efkarlanmayı, bunca doğrunun bir yalan etmediğini, bir şişenin hayat dedikleri dibinde gördüm kör kütük yalnızlığı. Hayalle gerçek arasında bir kabustu galiba. Hem dudaklarım henüz değmemişti sarhoşluğa. Taş plaktan da bir şarkı çalıyordu. İçim nasıl hüzün, nasıl efkar. Unuttum şimdi ismini.
Yeryüzünün bütün günahlarını ben işledim galiba. Hep gözlerimi çalarken buluyorum nedense seni. Dokunma daha. Yalvarırım dokunma. Yalvardıkça eriyorum sana. Farkında mısın? Yalvardıkça eriyorum sana. Farkında mısın?